Düşmanısınız. Çünkü Kur'an-ı Kerim namaz kılmaya mani olanları İslam'ın düşmanı olarak Kur'an'da açıklıyor. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Ne demek sallâ? Namaz kılmak. Habibim diyor, eraeytellezî yenhâ, nehiye yenhâ, neha yenhâ ne demek? Yasaklamak, mani olmak, nehyetmek. Arşın altında, yerin üstünde namaz kılanı, namaz kılan bir Müslümanı namazına mani olandan, namazını engelleyenden daha düşman, daha kafir, daha zındık kimse var mı Habibim diyor. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Namaz kılmaya başlamış bir Müslümanın namazına mani olandan daha kafir kimse yok dünyada. Ayet-i kerime bunu söylüyor, Kur'an söylüyor, ben söylemiyorum. İşte bakın, Hacettepe Üniversitesi'nin işte aynen yazısını okudum. Efendim dersinize çalışmanız da ibadettir, namaz kılmasanız olur diyor. Hani ibadet hürriyeti? Kendi sistemine uyduruyor. Allah'ın sistemine, nizamına uymak istediği zaman engel çıkıyor, mani çıkıyor. Nasıl olacak peki bu iş? İşte mümin kardeşlerim, Muharrem ayındayız dedim derse başlarken, bütün peygamberlerin hemen hemen ülül azim dediğimiz büyük peygamberlerin mücadelelerinin zaferle bittiği, barışla bittiği, bağışla bittiği, sevinçle bittiği Muharrem mübarek aydayız. İslam'ın mücadelesini 124 bin peygamber türlü çilelerle, zahmetlerle, savaşlarla, kavgalarla, sabırlarla, tahammüllerle yürütmüşler. Aynı emanet bugün Müslümanların sırtındadır. Hak Teala İslam'ın gayretine, İslam'ın mücadelesi içinde olanlara, Allah yolunda çalışanlara, çırpınanlara, Allah'ın nizamını hayata hakim kılmak için gece gündüz demeyip uğraşanlara Rabbim imdad eylesin, zaferler nasip eylesin, nice aşureler ikram eylesin inşallah.